Antalya Toptancı halinde iki bin on dokuz yılından bu yana yıllık olarak kazanç artışa geçse de getirilen ürünün tonajı düşüş eğilimine girdi. iki bin yirmi bir yılında az da olsa hareketlenen halde iki bin yirmi iki yılında ürün miktarı yeniden düşüşe geçip sekiz yüz kırk beş bin üç yüz yetmiş ton şeklinde oldu. Bu rakamda yüzde otuz altılık gerileme ile geçen sene son yılların en düşük rakamı olan beş yüz otuz altı bin dokuz yüz on sekiz ton olarak kayıtlara geçti. Hallerdeki ürün miktarındaki düşüşün en büyük nedenlerinden bir tanesi kayıt dışı tüccarlar. Kayıt dışı tüccarlar köylerde seralara ve tarlalara direkt giderek buradan ürünleri alıyor ve tüketiciyle direkt buluşturuyor. İşte bu da hem hallerdeki işlem hacminin düşmesine hem de devletin vergi kaybına uğramasına neden oluyor.
Hal dışındaki özellikle üretim noktalarında kayıt dışı satışlar var. Buradaki halimizdeki insan faturalı malını alıyor. Bunun yüzde yirmi beş gelir vergisini ödüyor. Ama hal dışındaki satışlarda millet istediği gibi fiyatları ayarlayıp on liraya almış olduğu malı iki lira gösterebiliyor veya on liraya aldığını yirmi lira gösterebiliyor. Çünkü köylerden alınan bu satışlarda üreticimiz evrak sormuyor zaten, parasını aldığına bakıyor. Ve dolayısıyla bu haksız rekabeti sağlıyor. Halden çalışan insanlar resmi ama hal dışındaki satışların büyük bir çoğunluğu kayıt dışı, biz bunu biliyoruz.
Hallerin denetlenmesi kadar kayıt dışı iş yapan tüccarların da kontrolden geçirilmesi gerektiğini işaret eden Antalya Yaş Sebze ve Meyve Komisyoncular Derneği Başkanı Hasan Ali Yılmaz, biz denetimden korkmuyoruz dedi.
Ne oluyor? Bir denetleme oluyor. Gel hali denetliyorsun. Ya biz denetlemekten çekinmiyoruz. Denetlenelim. Ya buradaki kadar da bu üretim noktalarındaki bu kayıt dışı satışlar denetlense daha iyi olacak. Yeri geliyor konuşuyoruz yetkililerle bazı. Ya biz denetledik bir şey yok. Ya yüzde otuz altı nerede kardeşim? yüzde otuz altı tonaj düşmüş. Bu yüzde otuz altı ya dışarıdan mal alıp satmak serbest. Tamam serbest. Ya serbest de e, kayıt içinde olması lazım bir şeyin. Yani buradaki hal dışı satışların serbest olmasıyla beraber kayıt dışı yüksek bir derecede arttı. Ben oran söylüyorum. Hale giren mal bir yıl e, arayla yüzde otuz altı düştü.
Kayıt dışı iş yapan tüccarların defterlerinin ve para akışlarının kontrol edilmesi gerektiğine de işaret eden Yılmaz şunları söyledi.
Devlet büyüklerimizden özellikle hal dışı tüccarların iyi denetlenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bunların hesaplarına giren çıkan paralar gayet incelenebilir. Nereden kime ne gitmiş, evraklar ne şekilde bakılırlarsa bu incelemede ne kadar kayıt dışı olduğunu daha net göreceklerdir. Ya biz baktık inceledik bir şey göremedik. E, göremiyorsan canın sağ olsun ne diyelim.